Merhaba arkadaşlar, yeni bir uygulamayla karşınızdayım. Şimdi bu şekli beraberce yapmaya çalışalım. Bu sefer üst yüzeyi çizerek şeklime başlıyorum. Şuradan başlayalım. Line komutu ile yirmi beş birimlik bir çizgi çizdim. Ardından toplam uzunluk altmış beş birimmiş. altmış beş birimlik bir doğru çizdim. otuz birimlik bir çizgi, ardından on beş. Bakın burayla ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için ters taraftan dolanacağım bu sefer. on beş birim, yirmi birim, burası da yirmi. Şu köşeyle birleştirdiğimde açı meydana çıkacak. Şeklimizin yüksekliği ne kadarmış? on birimmiş. Hemen her köşeden on birimlik bir çizgi çizebilirsiniz veya bu sefer değişik bir şey yapalım. Kopyalama komutuyla bundan nasıl olsa her köşede olacağı için buralara birer tane atıyorum. Geriye kalan sadece şu çizgileri birleştirmek. Line ile bu çizgileri birleştiriyorum. Trimle fazlalığı budadım. Evet, nesnemizin alt tablası tamamlanmış oldu. Şimdi sıra üstteki bu nesneye geldi. Ben bunu şu şekilde yapacağım. Dışarıda herhangi bir yerde çizip gelip buraya taşıyacağım. Şeklime bir bakıyorum. beş birimlik bir genişliği var. on beş. Evet, şuradan başlayalım. beş birim, on beş birim, beş. Burayla birleştirdim. Şu yükseklik verilmiş yirmi birim. Buradaki uzunluk verilmiş mi? Sanırım bu uzunluk verilmemiş. Hemen ölçelim. Bu uzunluğumuz ne kadar? Bu da yirmi beş birim. yirmi beş birim. Bu uygulamaların tamamını size e, vereceğim arkadaşlar. P D F veya D X F dosyası olarak indirebileceksiniz. Burayla birleştirdim. Kontrol E. Tekrar beş birim ve burayla birleştirdim.
Evet, son kısmımız o da şuraya bir çember çizeceğim. Dolayısıyla mouse imlecini sağa doğru yöneltmem lazım. Yeri neresiymiş? Bu üst orta noktadan aşağı doğru on iki birim ötedeymiş. Yani şuradan aşağı doğru on iki birimlik bir doğru çizdim. Çizeceğim çemberin merkezi burada olacak. Elips komutunun altındaki isocircle seçeneğiyle merkeze dokundum ve yarıçapı çap altıymış. Yarıçapı üç. Sanırım burada da bir e, yanlışlık olabilir. Yarıçap altı olabilir. Evet, yarıçap altı. Şuradaki rakamı değiştirmemiz gerekecek. Yine elips komutunun altındaki isocircle seçeneğiyle yarıçapımızı altı olarak giriyoruz. Son olarak bu çemberimizi en kadar ötelememiz gerekecek. Dolayısıyla nesneyi seçtim. Kopyalama komutuyla merkezinden tuttum. Ok yönünde beş birim öteledim. Gördüğünüz gibi şu kısım görünecek. Şuraları trimle budamam gerekecek. T R yazıp iki defa Enter'a basıyorum. Ve şeklim oluşmuş oldu. Şimdi bunu nereye konumlandıracağız? Bunun için de bize bir ölçü verilmiş. Köşeden itibaren yirmi beş birim. Hemen line ile köşeden tuttum. yirmi beş birim geldim. Nereye denk geliyormuş? Kendime böyle bir işaret bırakayım. Benim nesnemin şu köşesi buraya denk gelecek. Tüm nesneyi seçiyorum. Move komutu ile köşeden tuttum. Buraya taşıdım. Ardından bana yardımcı olan şu iki nesneyi seçip siliyorum. Evet arkadaşlar, bu şeklimizi de böylelikle tamamlamış olmadık henüz. Evet, yeni bir şey daha gördüm. O da şu geride kalan çizgileri silmeyi unuttuk. T R yazıp iki defa Enter'a basıyorum. Şu çizgilerin görünmemesi gerekiyor. Evet. Buradaki hatayı biz yapmamış olduk böylelikle. Normalde şu çizginin de devam ediyor olması gerekiyordu. Evet arkadaşlar, bu modelimizi de bu şekilde oluşturduk. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.